Evet, herkese merhaba. Müthiş giden kanalımızda çok iyi tarifler yapıyoruz. Bir yandan da kendimi geliştiriyorum. Bugün e, köfte yapacağız ama tabii biz köfte yine farklı yaparız. Şimdi birkaç tane köfte tarifimiz var. Birincisi dana, kuyruk yağı, kavram yağı, kuzu döş kıymamız var. Bu tek çekim yaptırdım ben bu kıymayı. Ee, bir tane soğanımız var. İnce kısmıyla rendeleyeceğiz. Ee, kaşar peynirimiz var. Cheddar'la kaşar karışık. Ee, fıstıklı köfte yapacağım. Bunu ön denemesini yapıyorum. Mangalda yapacağım fıstıklı kebabı. Ama ben şimdi bir ön denemesini yapacağım. Maydanozumuz var. Toz biber, kimyon, karabiber ve tuz. Şimdi bunları ayrı ayrı yapacağız. Kasap köftemiz bugün aslında biz kasap köfte yiyeceğiz ama e, ufak ufak da diğerlerinden de yapacağım. Bir nevi arge gibi düşünebiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi önce soğanı e, şu rendenin ufak olan e, kısmında rendeleyelim. Böyle bir süzgece koyup, bakın bunun suyu alttan çıkıyor. Görüyor musunuz? Şimdi bunun suyunu atacağız. Sebebi şu. Burada soğanın lifinden faydalanacağız. Şimdi şöyle yaklaşık böyle bir avuç içi kadar soğan etin içerisine koyduk. Önce bu soğanı yedirelim buna. Köfte yağlı olacak. Bizde bir e, laf vardır. Babam sürekli söyler. Köfteler yağlı ve büyük olsun diye. Şimdi köftemizi iyice yoğurduk. Baharatlarını atalım. Şimdi kırmızı toz biberi e, aslında ette fazla e, koyulmayabilir. Ben kırmızı toz biberi o dışında böyle daha çıtır olsun istiyorum. O yüzden koyuyorum. Köftenin vazgeçilmezidir kimyon ve kan kardeş karabiber. Bol. E, bu şu aşamada tuz atabilirsiniz. Atmayabilirsiniz. Aslında köftem yağlı olacağı için gerek de görmeyebilirsiniz ama ben daha rahat yoğurma adına biraz da yağ koyacağım. İyice yoğuracağız. İyice.
Şimdi kısa zamanda iyi paylaşımcı takipçilere ulaştık. Yani ee, normal aboneler değil. Sağ olsun arkadaşlar ee, çoğu olumlu yönde sürekli irtibatta olduğumuz sorularla, işte e, onların beni yönlendirmesiyle e, birbirimize e, bir şeyler katarak büyüyen bir kanal olduk. Bu da çok hoş. E, bugün kasap köftesi yapacağım dedim. Köfteyi ben şimdi ana yapacağım yemeğe ayıracağım. Yani şöyle bir parça ayıracağım. Bu artık oldu. Şimdi bunu üçe böleyim. Şöyle şu fıstıklı kebabım için olsun. Şu kaşarlı köftem için olsun. Kaşarlı köfteyi de çok farklı yapacağım. Bu da maydanozlu olsun. Mükemmel bir atlayış. Şimdi kasap köftenin mevzusu şu. Kasap köfte bir kere büyük olur arkadaş. Böyle okka gibi olur. Şimdi fıstık ekleyelim. Şöyle cömertçe koyalım ki fıstığın tadını alalım. Ya aslında bir tık daha kalın fıstık daha iyi olabilir ama ben bununla yapacağım. Bunu da iyice yoğuracağım. Fıstık muazzam kokuyor. Şimdi bu iki tane arkadaşı hallettik. Görüyorsunuz fıstıklı ve bu sade. Şimdi geldi sıra maydanozlu köfteye. Her köfteye maydanoz olmak işte o bu. Bakalım bu köfteye bu maydanoz olacak mı? Ben bir tık az tutacağım maydanoz. Şöyle. Şu kadar yeter bana. Maydanozlu kısımda bak. O zaten diyor ki bana ver diyor. Bak ver diyor. Al. Burada yine keyfimiz nasıl isterse o boyutlarda yapacağız. Evet, şimdi kaşarlı köftemizi yapacağız.
Onun için de şöyle bir tabağa yağlayacağım. Bunları ben bir yerden izlemedim. Tabii ki mutlaka bir şeyler izliyorum. Ama yani bu kadar zor değil yani. Olayı büyütmeyin. Ee, mutlaka bir şeyler aklınıza geliyordur. Benim de geliyor. Mesela şimdi akşamleyin sadece kasap köftesi yapacaktım. Sonra iş buralara sürüklendi. İnanın ki kafamda yoktu yani. Bugün gelince sadece köfte yapacaktık. Ben bile yapmayabilirdim. Sonra bir anda kendimi burada buldum. Şimdi şöyle bir tabağın içerisinde açıyoruz köftemizi. Bakın. Altı yağlı olduğu için ne olacak köfte? Kaygan olacak. Bakın. Evet, bunu koyuyoruz. Burada önemli olan şu. İçe doğru, yani ortaya doğru hepsini koymak. Kenarlara doğru değil. Evet. Olacak. Hiç sıkıntı yok. Bu zaten şu anda diyor ki abi diyor ne, ne istersen yaparım diyor. Gördünüz mü? Önemli olan burada bunu, kaşarı bunun içerisine hapsetmek. Sonra tavaya koymadan önce bunu bastıracağız. Şimdilik birazcık arkadaşı dinlendirelim. Çok yoruldu. Baba yoruldu. Çok yoruldu baba. Bu babayı da kenara alalım. Atıyoruz. Şimdi burada ne var? Kasap köftesi var. Kaşarlı köftemiz var. Maydanozlu köftemiz var. Ve gecenin ağır topu fıstıklı köftemiz var. Tavamızı koyduk. Düz tava yapacağız. Tava bayağı kızdı. Hissedebiliyorum. Bu süreç daha, bundan sonra daha hızlı yönetmek lazım bu süreci. Ee, köftelerde mühürleme yaptığımız gibi, etlerde yaptığımız gibi çok yüksek ısıya gerek yok ama yine e, ısı e, iyi olması lazım. Bu ses var ya işte. Bu ses beni öldürüyor. Cüneyt Arkın'ın Alageyik filminde Cüneyt Arkın'ı dağa çağırmak için boynuzla geyik sesi yaparlardı. Beni de mutfağa çağırmak için bu sesi yapsalar yeter vallahi. Bakın köfteler küçüldü. Şimdi köftede şöyle bir incelik var. Onu söyleyeyim ben hemen. Köfte piştiği zaman kendini bırakır. Yani çevir beni der. Bak ben piştim diyor. Pişmeyen köfteyi çeviremez.
Köfteler başladı ağlamaya. Bakın gözyaşlarını görebiliyorsunuz. İşte bu abi bizi al artık yeter. Evet, geldik finale. Günay Restorant'ta ya da Maksim'de en son kim çıkar sahneye? Astrolistler. Ya Bülent Ersoy, ya İbrahim Tatlıses ya da Zeki Müren. Gecemizin as solisti de bu arkadaş. Şimdi tava geniş olduğu için burası ısınıyor. Bakın oraya kaydırıyorum. Öbür taraf ısınıyor. Öbür tarafa yolculuk. Yani bu, bu benim ustalık eserim olabilir. Bakın söylüyorum. Bununla ilgili çok iyi yorumlar alabilirim. Bununla ilgili ev halkından çok olumlu tepkiler alabilirim. Öyle hissediyorum. Artık oynuyorum onunla. Ve geldik finale. Şimdi üç çeşit normal köfte, bir de kaşarlı köfte yaptık. Şimdi bunların tadına bakayım. Ben önce tuzlarını burada atayım. Şimdi normal köftemizin tadına bakalım. Bakın su çıkıyor, görüyor musunuz? Bu önemli işte. Önemli olan bu. Şu anda birinci sırada kaşar köfte. Fıstıklı köfteye bakıyorum. Fıstıklı köfte birinci sıraya geçti. Kaşarlı köfteden, yani kasap köfteden daha iyiymiş. Şu anda sıralama birinci sırada fıstıklı köfte, ikinci sırada kasap köfte, üçüncü sırada maydanozlu köfte. Şimdi şöyle Bakar mısınız? İçi pişmiş. Dışı çıtır çıtır. Şimdi bir de bunun tadına bakalım. Bu peynirin katmış olduğu artı tatla daha sulu ama sıralamam şöyle. Birinci sırada fıstıklı köfte, ikinci sırada peynirli köfte, üçüncü sırada kasap köfte, dördüncü sırada maydanozlu köfte. Bir itirafta da bulunayım. Kasap köfte mangalda daha iyi oluyormuş. Ben yoruldum. Şimdi yemeğe geçmem lazım. Yeni bir videoda görüşmek üzere.